Bisikletli ulaşımı çok önemsiyoruz. Bu konuda göreve ilk başladığım günden bu yana çalışmalara başladık.
Ta iki bin dokuz yılında Ankara'ya geldiğimden bu tarihe kadar bisiklet yolları yapılsın diye kendi üniversitemizde, diğer yerlerde e, hep bir mücadele içerisinde olduk. İlk defa bu mücadelemize bir karşılık veren bir belediye başkanıyla karşılaştık. Bugün de o sözünün ilk etabı olan e, bu yolun tamamlandığını görüyoruz.
Burası çok güzel oldu.
Yani bisiklet yolu yapılması bizim için çok büyük bir avantaj oldu.
Hem sağlık açısından hem ekonomi açısından çok çok faydalı bir şey.
E, bisiklet yollarını yapanların işlerinin çok kolay olmadığını farkındayız, bilincindeyiz. Ama yaklaşık yüz yıldır başkent olan Ankara'da bugüne kadar hiç yapılmamış bir şey.
Bisiklet yolları için teşekkür ederim.
Her yerde böyle bisiklet yolu olmasını da istiyorum.
Artık bisikletlinin bir taşıt olduğunu anlayan <laughs> bir belediye geldiği için de çok mutluyuz.
Umut bize ilk geldiğinde baba elli dört kilometrelik bir proje var. Büyük bir heyecanla anlatmıştı. Artık hani rahat beni bisiklette gönderirsiniz güzel. Nereden dediğimizde işte gerekli yerleri söylediğinde büyük heyecandı. Büyük bir kazanım. Ee, Ankara için geç kalmış bir kazanım ki bunu yine söyledim. Sağ olsun e, başkanımız bu anlamda gerçekten çok dirayetli davranarak e, projeyi bir şekilde adımlatmış oldu.